Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Hemen hiç çekmemiştim. Şimdi çekiyorum. İlk önce o kadar yüksek değilim. Taç 5'im. Taç 4 olur muyuz bu videoda ya? Hadi bakacağız. Bir silah oyunu girelim. İlk ısınalım. Alışalım. O kadar iyi bir hesabım yok. Yani beklentim çok değil. Sizin beğeneceğiniz çok şey yok. Kostüm kıtlığı yaşıyorum ama bildiğin. Açıldı. Boş boş sık. Kaç kişi adam çıkmadı hiç çünkü. Adamlar demek ki şimdi kıpır kıpır olmayı hiç sevmiyormuş.
The blue team has scored for the first time.
He. Ay sen ne kadar tatlısın. Ha biliyor musun şunun tadından. Ama neyle sıkıyorsun sen bana? He, UMP vs atmıştık yani. Bekle kardeşim sen. Dur. Alacağım hepsini. Ama kill niye çalıyorsunuz? Şakasız yapmaya hiç gerek yok. Aa! Ha! Adam bir tane de geldi böyle. Bot. Kaç tane nasıl ölmedim hala şaşkınım ben bu arada. Ama canım gıdımken geliyorsun. Gel bakayım sen şimdi. Şimdi kadar burayı bakar. Suratıma. Ya ama bir şey demiyorum abi ya. Kill çalmadan oynayın şu oyunu biraz ya. Beni de alsaydı zaten adam. Çok kötü oynuyorum.
The blue team is heading to a perfect win.
Oh. Bana kat ve kat daha iyi oynayanlarınız vardır arada.
Expire! Killing spree for the blue team.
Aa, 3 combo. Oğlum 5'im onlar bizim en iyisi 15. Ama 2 kişi 3 kişi mi iyi? 2 mi 3 mü? Pek çözemedim. Ya bak ama seni alacağım. Sen çok kaşındın bence. Hayır. Abimle vs atacağız bu arada arkadaşlar.
Enemy down! Killing spree for the red team!
Attık. Bir tane videosunu yükleyeceğim. Bir tane daha videosu var. Onu da yükleyeceğim. Öyle mi adam çıkınca neden sen öldüremezsin? Tribine giriyorum ben ya kendi kendime. Şaka de ya, şaka de. Gel gel gel. Lan şunu alayım bak. Oha. Tamam. Arkadaşlar bu arada mod kalktı.
Enemy down!
Oyun pek sarmayabilir. Tabii ki de Pochinki'ye atlayacağım. Sonra School'a doğru geçeriz. Bu arada tavayla bunları alamayacak gibi geldi bana uzun süre.
Expired!
Ama o kadar kill aldım ki artık telefon ölüyor. Lan bu bizden değilmiş. Hay, aa.
No mercy!
Neredesin, dur. Bak şunu. Tut şunu. Ama sıkıyorum, sıktım, bastım ben. Hatta ekran titremişti. Ondan da bakın titredi çünkü hatıra. Ya ben botum ha.
Expired! Get down!
Ben de kötü oynayanlar varsa oyunun botu diyebilirim onlara. Şaka yaptım oğlum. Biz de biraz iyi oynuyoruz da biraz işte. Lan oha oha 3 kişi 3 kişi. 3 kişi araya aldı beni. Ama abi ne? Oha o da o silahta mı? <laughs> Tamam abi haklısın. Aldım.
Blue team
Abi. En kötü performans benimkidir. Yine çok kötü oynadım ya. Evet. Bir Arena attık. Bir Arena gaca oynayalım. Bot kalktı bayağı şey. Aa dur bir dakika arkadaşlar. Çık ha. Ben size şeyi göstereyim.
Klanı göstereyim. Belki bir klan katılmak isterseniz sonra benim klanımı tercih ederim. Bu arada babamın kanalı. Klanı. Pardon. Kanal ne ya? Çok kötü konuşuyorum. Selçuk 53. Bu ne? Arkadaşlar tabii ki de tamamladım. Aa, bu çanta mı var? Değil. SK, ben bu SKS'yi aldım arkadaşlar. Var deseni. Arkadaşlar ben Royal Pass alacağım. Videoda alırım. Evet. Nerede? Dur göstereyim hatta. Otomatikte süreli avg var. Bunu hiç göstermesem de olurdu. Buraya bakayım, ben görmeden gelmiş olabilir. Yok. Buna av süreliği saymayak. Avgun saymayalım onu. Keskin nişancı. Kar 90 yok. AVM <laughs> bakmasam da olurdu. Musin. Musin. <laughs> Evet. Buna iki tane var. Bunlar bu var. Bir de bu var. Başka da yok. Hesap çok kötü açıkçası. Bu map'e beleş veriliyor. Zaten beleşten kaynaklanıyor anca. Bunlar var. Hesap bayağı kötü. İki tane bundan var. Ben bunu tercih ediyorum ama. Tavaya bu var. İçinde yemek falan var. Arbaletlerde yok. Zaten arbaletlerde şey yok herhalde ya. Ben mi öyle biliyorum, pek bilmiyorum da. SKS'yi seçelim. Ha, SKS'yi oyunda vermiyor, bir dakika. Ne yapacaktım? Arkadaşlar ilk silah deseni hangisi çıktı diye sorarsınız. Şu çıktı. Nerede Pompik? Bu çıktı. İlk çıkan silahla oynayalım. Aç Erencan. Hesap baya kötü açıkçası. Kostümleri görmüşsünüzdür. Arkadaşlar şeyi niye harcamıyorsun falan diye sonra söyleyebilirsiniz. Bunu ben biriktirmeye çalışıyorum da çok biriktirmiyorum. Biriktiremiyorum doğrusu.
Öp, bom. Bim. Bum. Bak 7. Bunu da biliyordum. La yedirtiyordum. Oha. Utanıyorum artık. Bu kadar güzel silah. Ya bu kadar güzel şeyleri var. Utanıyorum. Cidden utanıyorum. Ama siz Royal Pass aldığımda gelin lan. Arkadaşlar bu arada ne gelecek hakkında bilmeyenler dinozor gelecek. Şey gelecekmiş. Ne var? Evet.
Ver da ver. Bana lazım olunca ben onu niye bulamıyorum? Ver.
Tamam dur bir dakika.
Ver.
Oyuna girdim.
Girme. Ben sen gir dedim mi oyuna?
Arkadaşlar <laughs> lütfen affedin.
Hadi ver bir haber alayım milletten.
Tamam alırsın. Dilek abla ne gibi duruyor? Evet. Paraşütü aç oraya kim koydu? Ana hepsi bir şeye atlayacak. Ana boşun ki. Ama bunlar loot çalacak şimdi ya. Ben hiç şey etmeyeceğim. Şu en köşedeki evlere atlayacağım. Salın bana şu evi. Şu evleri salın bana. Şimdi onlar M4 falan bulacak. Benim evime kimse gelmesin aga. Ev mi çalacak? Çalmayın evimi. Bas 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 bas. Lootla lootla lootla. Al al al. AKM. Çok iyi. Seç AK'yi. Al al al. Bu iki kat değil mi? Ha iki katlıymış. Ben yanlış görmüşüm. Evet al. Al, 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 al. Ama adamın çıkması lazım. Neredesin? Herkes oldu. Oldu. Gelin ya. Adam gel adam adam. Oha 8x. AMD falan bulursak işe yarar. Drop bulursak pardon. Niye ben bu kadar yanlış konuşuyorum? Arkadaşlar biraz heyecanlanıyorum ya. Yalan söylemeyeyim. Biraz heyecanlanıyoruz.
Bak benim evlerimi salsınlar. Ah, adam adam gel bana, sal bana. Sal bana bak, Allah rızası için sal bana. Şuradan bir yerden sıkmıştı herhalde. Neredesin? Göster bana. Gel. Neredesin? 4x çek. Atla aşağı. Atlamıyorum. Allah cezanı. Bütün adamları aldılar ya. 4x takayım AK'ye. Lan 4x attık. Nerede ha? Al al. 4x atılır mı hiç? O sırada bütün oyunlarında 4x atanlar. O iki kişi. Gel. Gördüm. Dur. Oha ne? Gerçek değil, bot. Bota bot. Lan botu bot şeklinde öldürelim. Diyecektim. Ha, kill mi çalacak? Kill mi çalacak? Heh. Can şeyim yok. Oğlum bot değil miydi? Dur beni alır bu. Bekle, can basıyorum, can basıyorum. Sen beni olduğun yerde bekle ya. Ama can basıyordum. Seni kim istemez abi? Gel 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 gel. Of, Pochinki karıştı. Ama hepsi bot. Niye? La çatıya falan mı? İki kişi var gösteriyordu. Neredeler? Oyun yalan be. Hayatımız yalanla anladık.
Awesome.
Oyunu bile yalan yapmışlar. Kalbim yaralı. Biraz geç geldi.
Awesome.
Of. 2x atmışsın. Ne kadar mal olduğun buradan belli. 2x satılır mı abi? Hele hele böyle bir durumda. Neredesin? Dur. Ver. Yok alma. Adam. Adam yok. Ya koskoca Pochinki'de adam yok. Çok saçma.
At 4x at. 4x ararken göreceğim ben seni. Ben bununla Scar değişeceğim ya. Normalde böyle bir şey yapmam da aynı mermi o kadar oynamayı sevmiyorum. Ver. Yer mi yok? Abi almışsın bütün AK mermisini. Tabi yer olmaz. Şunu at bari ama. Heh. Tam seviye çanta lazım bize ya. Ayşe oynayalım abi. Biraz mermisi gitsin ya. Adam neredesin? Neredesin? Adam deyince gelmiyorlar, demek ki adam değiller. Oha. Oha oha, neyi sıktın? Bir dakika, ben niye kaçıyorsam? Neredesin lan? Niko neredesin? Ha gördüm. Ama ikiye tek ne? İkiye tek atmaya çok alışkın değiliz ama. Onu ne yapacağız? Kalk ayağa. Uç. Ama iki numara. Ya şerefsizlik yapıyorsun ha. Oha ya. Oyunda bir de en yüksek ben gösteriliyordum. Ne oluyor bu? Oğlum bir tane şundan atayım ya. Oha. Ne? 6x.
Aziz!
Ne?
Ya gel bir.
Geliyorum. Niye?
Aziz!
Ne?
Telefonu ver, Tuğçe'nin yanına git.
Ya anne dur.
Hayna alıyor, hayna alıyor. Koş Tuğçe'ye bak bakayım, güldür onu. Kes.